Şunu işi diyeyim de bir Nescafe yap da şey. Üçü bir arada mı? İki bir arada. O gün var orada işte çok güzel ya.
O şeyden alıp gelmemiz lazım ama.
Ne de?
Markete gideyim de alıp geleyim olmazsa.
Hadi. Al, al gel de. İçelim.
Of sıcak ya. Ayşegül. Barış abla yanlış anlama da sen açık mısın kapalı mı kötü sormuyorum.
Yok az yürüdüm ya yoruldum.
Ayşegül ben kapalıyım. Ben kapa ama kısa kollu giyerim ben ablacığım. Kısa kollu giyerim, başım böyle fazla beni böyle örterim elbiseciğim.
Yok.
Yok yanlış anlamam. Niye yanlış anlayacağım? Ama kısa yani şimdi şu sıcakta uzun kollu giyemeyiz ablacığım yani. Yani burası sıcak ablacığım yani. Burada uzun kollu falan duramam ki yani.
Güler, güler.
Yani. Yani zaten benim giydiğim böyle yarım kolu öyle askılı ipli falan giymem zaten ya. Öyle değil. Yok rica ederim. Ne demek ablacığım? Sorabilirsin tabii. Ben zaten başörtü öyle sıkıcana böyle türban yapıp şey etmem zaten yani. Yerine göre. Ha.